Videoma hoş geldiniz. Ben TuluMix. Sizlere sabun paketleme dolandırıcılığından bahsedeceğim. İyi seyirler. Hepimiz internet üzerinden verilen evde ek iş ilanlara denk gelmişizdir. Bu ilanlar sabun paketleme, çorap eşleme, takı yapma ve benzeri şekillerde karşımıza çıkmaktadırlar. Şimdi sizlere sıkça yapılan dolandırıcılığı ve dolandırılmamanız için ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu iş için başvuru yaptığınızda genellikle size hanım ya da bey olarak hitap edilip, uzun paragraflar halinde inandırıcılığı arttıran metinler hazırlamaktalar. Bu yazıları okuyarak kurumsal olduğunu düşündüğünüz bu iş için heyecanlı bir şekilde beklemeye başlarsınız. İsim, soyisim, kimlik numaranız gibi pek çok kişisel veriyi istemektedirler. Çoğu zaman size birkaç paket sunmaktadırlar. Örneğin sabun paketleme işi yaparsanız şu kadar para, diğer paketleri seçip yaparsanız daha farklı bir para miktarı kazanacağınızı söylerler. Siz yapmak istediğiniz paketi seçtikten sonra sizlere bir ücret çıkartırlar. Bu ücret başta ya kayıt olma ücreti adı altında olabilir ya depozito gibi bir ücret ya da kargo ücreti adı altında olabilir. Daha sonra ödeyeceğiniz miktarın size daha sonra tekrar iade edileceğini söyleyerek paranızın boş yere gitmeyeceğini ve size geri döneceğini söyleyerek para talep ederler. Bunun nedenini sorduğunuzda ise firmanın kendisini korumak amaçlı olduğunu, çünkü ürün gönderdikleri kişilerden bazılarının ürünlerini almadığını söyleyerek ya da ürünleri alıp kendilerinin ayrıca satmaya çalıştıklarını söyleyerek ücret istemenin firmayı korumak amaçlı olduğunu söylerler. Kimi zaman kayıt ücreti olduğunu, çünkü bu işi ilk defa yapacağınızı söyleyebilirler. Daha sonrasında firma başka ücretler talep etmeye başlar. yüz lira ile başlayan ücret üç yüz, dört yüz, daha sonrasında binlerce liralara çıkan bir ücret artışı olabilir. Paranızı almak istediğinizde ise çıkış yapılamayacağını, çıkış yaptığınızda paranızı alamayacağınızı hatta ve hatta bu işin adli yollara gideceğini bile söyleyip sizleri korkutuyorlar. Sizler para kazanmak için girdiğiniz bu işten ne yazık ki paranızdan ve dolandırılarak ayrılmış oluyorsunuz. Peki bu süreçte ne yapabiliriz? Öncelikle şunu unutmayın, siz bu işe para kazanmak için geliyorsunuz. Hiçbir şirket sizden para kazanmak isterken paranızı istemez. Lütfen böyle yerlerden uzak durun ve böyle bir durumla karşılaştığınızda lütfen yasal yollara başvurun. Diğer sayfaları da inceleyerek kendinizi koruma altına alın. Çünkü bu tarz olaylara hem biz hem de çevremiz maruz kalabiliriz. Bunun için lütfen bunlara özen gösterin. Özellikle ek iş yapmak isteyen hanımlar beyler lütfen bu tür dolandırıcılık olaylarına kanmayın. Tekrar söylüyorum, kimse sizden çalışmanız için para istemez.
Sizler çalışarak parayı kendiniz kazanırsınız ve lütfen böyle şeylere başka insanlara danışmadan başvuru yapmayın, para yollamayın. Firmayı internette aratın. Bu çok önemli bir konu. Firmanın ismini internette aratıp bir şikayet olup olmadığını ve sosyal medya hesaplarında kötü yorumların olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Fakat bunlar tam olarak güvenemezsiniz. Çünkü sosyal medya hesaplarında yorumları kapatıp yorumları silen birçok kurum olabilir. Lütfen dikkatli olun. Videoların devamı ve daha fazlası için abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Kanalımız karışık konsept ilerlemektedir. Anılar, hikayeler, bilgilendirici videolar, korku hikayeleri ve benzeri pek çok videoyu tek bir sayfada bulabilirsiniz.